Merhaba Oyungezer ailesi, ben Nurettin Tan. Bu da uzun süreden beri birçoğumuzun beklediği Hearthstone Heroes of Warcraft'ın betası tanıtımı. Kart oyunlarını seviyorsanız şimdiden bağımlılık yaratacak bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Acayip atik, acayip hızlı. Özellikle bu piyasanın babası Magic the Gathering Online ya da işte Duels of Planeswalkers'la karşılaştırdığınız zaman evet, ikisi de kart oyunu olmasına rağmen ama aralarında bayağı bir fark var. Her şeyden evvel bu biraz daha kolay, biraz daha casual. Hani böyle bir 10 dakika oyuna gireyim, birkaç maç yapıp çıkayım diyeceğiniz tarzda bir oyun. Ve açıkçası oyunun hakkında ilk açıklanan bilgileri okuduğumda bana biraz sıkıcı gelebilir gibi geliyordu ama oynadıktan sonra fikrim tamamen değiştirdi. Blizzard yine her zamanki Blizzard'lığını yapmış. Bizi kendine müptela edici ve biraz da mutlaka para harcatıcı yeni bir oyun sunmuş. Para harcatıcı derken hadi bakalım ana menüden ne var ne yok şöyle bir oyunu göz gezdirerek gidelim. Para harcama kısmı şurada arkadaşlar. Store diyoruz. Şimdi oyunda illa her şeyi parayla satın almanıza gerek yok. Bazı görevleri yaptıkça şu aşağıdaki gold kısmından kazandığınız parayı ufak booster pack'lere harcayabiliyorsunuz. Bu booster pack'lerde mini desteler. Her 100 altına bir tane pack alabiliyorsunuz. İlk başlarda biraz kolay para kazanıyorsunuz ama sonradan bu altın toplama olayı zorlaşmaya başlıyor. Altın toplamak için de günlük görevler yapmanız lazım. Bunun dışında derseniz ki ben altın toplamadan ufak desteler alacağım. Şurada işte 2.99'dan başlayan fiyatlara iki tane pack alabiliyorsunuz. İki pack'ten de yaklaşık 10 kart çıkıyor. Her 10 kartın içinde bir tane rare ya da better, daha iyi kart olması garantisiyle basic kart, uncommon, rare, bu hani World of Warcraft'tan bildiğiniz büyülü eşyaların derecelendirilmesine göre yeni kartlar çıkıyor. Şu alttaki altını neyle kazanıyoruz? Alttaki altını buradaki quest log'dan bize verilen görevleri yaparak kazanıyoruz. Her gün yeni görevler geliyor. Daily görevler var. Aynı World of Warcraft'taki gibi. Mesela bugünün görevi Warrior'la iki tane maç kazanma başka bir oyuncuya karşı. Bu öyle pek kolay bir şey değil. Özellikle Warrior'la nedense. O yüzden bugün hiç maç kazanamadığımdan bu böyle duruyor. Şu gördüğünüz One Star Gold Medal sizin dereceli maçlarda yaptığınız sıralamanıza göre aldığınız ödül. Şu da Arena denen özel Arena denen oyun stilinde kazandığınız maçlarda aldığınız madalya. Bunlar da sınıflara göre ne seviyede ilerlediğinizi gösteriyor. Şöyle göstereyim size.
Oyunda World of Warcraft dünyasından tanıdığımız sınıfların yönetiyoruz. Mesela Druid, Hunter, Mage, Paladin, Priest, Rogue, Shaman, Warlock ve Warrior diye gidiyor bu. İstediğiniz desteği şu sağda görebiliyorsunuz. Hazırladığınız desteği her karakterin, ana sınıfın kendine özel kartları var. Mesela şu Rogue'un kendine özel kartlarını başka sınıflar kullanamıyor. Şöyle göstereyim size. Mesela işte Mage, Jaina Proudmoore'a geldiğinizde onun özel kartları, Mage özel kartları farklı. Bunun dışında ise neutral kartlar var. Bütün sınıfların ortak kullanabildiği kartlar. Bunlar çağrılan yaratıklar oluyor çoğunlukla. Ben şimdiye kadar hiç büyü kartı görmedim bunların içinde. Bütün sınıflara ait bir büyü kartı. Bütün sınıfların ortak kullanabildiği kartlarda böyle yaratıklar oluyor. İşte siz de buna göre destenizi hazırlıyorsunuz. Ve ister dereceli olsun, ister derecesiz olsun maçlara başlıyorsunuz. Oyuna başlamadan evvel pratik, bilgisayarda pratik yaparak oynayabilirsiniz. Hemen practice'da. Benden size tavsiye, eğer beta key'iniz gelirse ya da oyun açıldığında oyuna başlarsanız bilgisayarla kapışarak 10. seviyeye kadar karakterinizi çıkartın. 10. seviyeye kadar çıktığınızda her iki level'da bir size yeni kartlar veriyor. Bu yeni basic kartlar, temel kartlarla destenizi daha da geliştirip artık diğer oyuncularla mücadele edecek kıvama geliyorsunuz. Ben burada Rogue'la Mage'i arttırdım. 10. seviyeye kadar çıkıyor bu pratik bölümünde. 10. seviyenin üstüne çıkmak istiyorsanız da diğer oyuncularla oynamak zorundasınız. Mesela Jaina burada level 17, Valeria burada level 10. Şuradaki arena bölümü ise oyunun diğer bir para tuzağı. Ne derseniz yarı faydalı risk, yarı faydalı, yarı faydasız, aslında faydasız diyemeyeceğim ama bildiğiniz arena bu. Oyuna ilk girdiğimde bana bir tane ücretsiz deneme hakkı verdi. Girdim, 3 defa yenildim, çıktım ne yazık ki. Ama 3 defa yenilmeme rağmen bana bir tane hediye verdi. Hediyenin içinden kartları disenchant edecek, işte kartları parçalayarak büyülü ufak parçalara ayırıyorsunuz. O büyülü ufak parçalardan yeni kart üretiyorsunuz ya da kartları kombolayarak tamamen farklı bir kart üretiyorsunuz. Onlardan verdiği içinden bir tane 5 kart çıkan pack verdi, altın verdi ve ben 3 maç kaybetmeme rağmen bunu yaptı. Eğer burada 1.99'luk ücreti öderseniz arenaya girebiliyorsunuz. 3 maç üst üste kazanırsanız alacağınız ödülü siz düşünün. Ben 3 maç kaybederek o kadar ödülü aldım ve zannedersem Eğer ki elenmediğiniz sürece bu ödediğiniz 1.99'luk ücretle burada tamamen egale olana kadar oynamaya devam ediyorsunuz. Şimdi oyunun temellerinden bahsetmek için biriyle maç yapalım. Ben Jaina'yı alıyorum. Favorim Jaina oldu. Zaten oyunun başında size Mage ile başlatıyor. Oyunu öğrenmeniz için. Rogue, Mage, Shaman, bunlar en tehlikeli karakterler bence şimdiye kadar karşılaştığım. Kendi klasmanımızda bir tane rakip buldu bize.
You asked for it. My magic will tear you apart.
Şu şekilde. Şimdi oyuna başlarken 3 tane kart çekiyorsunuz. Eğer elinizdeki kartları beğenmezseniz birini şöyle atıp mesela oyunun başında 3 manaya çıkacak bir karta hemen ihtiyacım yok. Sonradan da alabilirim. Ben daha hızlı bir şekilde oynamak istiyorum şu an. Bakayım şansıma ne geldi. Yaratık kartı geldi. Ardından yine aynı kartı seçtim. İlk sıra benim. Bu oyun tahtamız gayet güzel şekilde hazırlanmış. Şu sağdaki soldaki eşyaları mınçıklayabiliyorsunuz. İşte kapıyı açıp kapamaya da bunları diğer oyuncu göremiyor ama sıkılırsanız şu şekilde oynayabiliyorsunuz.
Do what to do.
Şu an ilk sıramdayım. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Şu manamı gösteriyor. Sırayı karşıya devredip çıkıyorum. Hızlı bir başlangıç yapamadım. Şimdi Magic the Gathering Online'a nazaran farkı nedir? Magic the Gathering'de mana kartlarıyla siz kendi mananızı kendiniz üretiyordunuz ve destenizin içinde mana kartları oluyordu. Bu oyunda öyle bir şey yok. Bu oyunda her sırada otomatikman mananız artıyor. Yani mana derdiniz gibi bir şey yok. Bu da oyunu hızlı yapan etmen zaten. Şu an 2 manaya ne yapabilirim? Oyunda parlıyor. Bu Hero Power'ım. Her karakterin bir Hero Power'ı var. Jaina Proudmoore herhangi birine bir hasar verebiliyor Hero Power sayesinde. Ama ben bir tane yaratık savunlamak istiyorum. Yaratık dövüş mekaniği de tamamen farklı. Yaratıklar istedikleri gibi birbirlerine ya da karşıdaki hero'ya saldırabiliyorlar. Herhangi bir savunma ya da savunma feyzi denen bir şey yok. Yani size saldıran yaratıkları ben şununla savunayım diye bir şey yok. Ama tauntlu yaratıklar var. Yine bu işte World of Warcraft'taki terimlerden biri. Yani karşıdakini provoke ederek kendine çekme. Eğer savaş alanına tauntlu bir yaratık geliyorsa mecburen ona saldırmak zorunda kalıyorsunuz.
Eğer o tauntlu yaratık savaş alanından çıkarsa yine istediğiniz gibi rakibin yaratığına ya da rakibe saldırabiliyorsunuz. Şimdi bakalım ben ne çıkabilirim. 3 manam var. 2'ye 2 bir yaratık çıktı bana. 3'e 1'lik bu yaratığımı çıkarsam hemen indirecektir çünkü bir canı var.
What to do?
Ben bir Jungle Panther çıkıyorum. Stealth özelliği olan. Stealth özelliği olması onu hedeflenemez hale getiriyor. Bir saldırı yapana kadar hiçbir şekilde global küresel efektler dışında hiçbir şeyden hasar almıyor Jungle Panther. Oyunda Mage'i anlatmak gerekirse Mage, World of Warcraft oynuyorsanız yine büyülerine
What to do?
aşinasınızdır. Genelde küresel efekti olan ağır büyüleri var. Kart çekme büyüleri var. Karşıdaki Jaina'nın yaptığı gibi ve oyunun temel kuralı benim anladığım kadarıyla elinizde olabildiğince kart bulundurmak. Çünkü kartınız çabuk biterse ve karşınızdakinin elinde hala kartlar varsa oyunu muhtemelen kaybediyorsunuz. Şu an ben şunu çağırıyorum. Öbür turn Fireball'la bunu almayı düşünüyorum. Bir canını düşürdüm. Panter'imle de 4 hasar veriyorum. Yine Magic the Gathering Online'a nazaran her turn'de, yani her sıra bitiminde yaratıkların canları yenilenmiyor arkadaşlar. Hasar alan yaratık iyileştirilmediği sürece sürekli hasarlı olarak kalıyor. Bu da oyunun temposunu daha da arttırıyor. Karşıdaki Jaina düşünüyor. Eğer karşıdakiyle şöyle konuşabilirsiniz.
What to do? Hello.
Greetings. Biraz kısıtlı bir komutu var ama bakın mesela taunt'u olan bir yaratık çıktı. Bu yani bir nevi duvar olarak düşünün bunu. Şu an benim karşıdaki Jaina'ya saldırabilmem için taunt'lu bir yaratığı geçmem lazım, öldürmem lazım. Onu ben öldürmek yerine şöyle kuzuya koyuna çevireyim. Ve Jaina'ya vurmaya devam edeyim. Eğer birine vurabiliyorsanız eğer bu fırsatı kesinlikle kaçırmayın. Çünkü oyunun sonunda bazen her iki tarafın canları o kadar ufak kalıyor ki hani sizin oyun başında ıskaladığınız bir vuruş aniden çok değerli hale geliyor. Ama hesaplamalarınızı iyi yapmanız lazım. Güzel kartmış. Bende yoktu.
Bakıyorum ne yapabilirim diye. Jaina büyü ağırlıklı bir karakter olduğundan. Counter Spell arkadaşlar, Magic the Gathering Online'da Counter Spell kullanarak her türlü büyüyü engelleyebiliyorsunuz. Ama bunda sadece büyüleri engelliyorsunuz. Yani yaratık büyüleri büyü olarak geçmiyor burada.
I wonder.
Yaratıkları güçlendirme büyüleri büyü olarak geçiyor. Mesela Jaina'ya şuradan bir 6 hasar verip oyunu hızlandırmak istiyorum. Muhtemelen bir yaratık çıkacak ya da elinde benim herhangi bir yaratığımı koyuna çevirmek için kart bekletiyor.
What to do?
Oyunda elinizde istediğiniz kadar kart tutabiliyorsunuz ama savaş alanında belirli bir kart biriktirebiliyorsunuz. Şimdi şunun sırası bana geldi. Arcane Missile'lar ancak bu kadar kötü gidebilirdi arkadaşlar. Şundan kurtulalım. Şundan kurtulalım. Mümkünse size en yüksek hasarı verebilecek yaratıklardan hemen kurtulmaya çalışın. Bunlar büyücü oldukları için sadece büyü yapabiliyorlar ama savaşçı bir karakter seçerseniz karakterin profilinin hemen yanında bir de silah işareti çıkıyor. Ve o silahı kullanabiliyorsunuz. Şu an benim karakterim dondu. Bu sıra boyunca herhangi bir büyü yapamayacağım. Yani yaratık summonlayabileceğim ama büyü yapamayacağım. Şuraya da muhtemelen counter... Oh, bu da kötü oldu. Secret denen kartlar var. Onları açtığınızda karşı taraf onu göremiyor. Lakin o kartın özelliği neyse siz onu yaptığınızda hemen aktive oluyor. Mesela bunu gizli tutuyordu burada. Kartın özelliği, ben ne zaman bir yaratık oynarsam o yaratığın aynı kopyasından kendini alıyor.
I wonder.
Şu an düşünüyorum. 2 mana var. Öbür turn hareket etmesini istemiyorum. Yaratıklarının hepsini dondurdum ki bana saldıramasınlar. Şunu biraz yaralayıp kurtulmak istiyorum.
Açıkçası büyücüye büyücü maçlar biraz zor geçiyor. Muhtemelen koyunumu götürecek şimdi. Hero Power ile. Şundan hemen kurtulmam lazım. Bu sürekli saldıran bir yaratık. Sürekli saldırdığı için karakterimi her sıra boyunca dondurabiliyor. Dondurduğunda da büyü yapamıyorum. Çok fena. Şundan aradan çıkartıp biraz değişik bir şey yapacağım. Şuna saldırabilmem için önce tauntlu yaratıkları götürmem lazımdı. O yüzden böyle çılgınca bir şey yaptım. Kumar oynuyorum şu an.
I feel icky.
Artık hani 9 ve 10 manalara çıktık. Oyunun en tehlikeli olduğu bölümler. Çok güçlü yaratıkların inebildiği anlar. Ve şu an karakterim dondu. İyi, güzel. Bunun gelmesi savunmaya bir yaratığım eklendi. Bu artık bana doğrudan saldıramayacak anlamına geliyor. Bir de counter spell açıyorum. Ne olur ne olmaz şunlardan birini güçlendirmeye çalışırsa. Gördüğünüz gibi şuna nasıl o fireball attım anlamadım. Karakter donmuştu normalde, fireball atamamam lazımdı ama.
Are you ready for this?
Hayır, hiç hazır değilim. Gelmen hiç iyi olmadı. Yaptığı büyü counterlandı. Keşke daha değerli bir büyüye gitseydi o. Çok basit bir büyüye çok değerli bir yaratık gitti. Büyü gitti pardon. Şu anda hata yapan kaybedecek. Biraz da çektiğimiz kartların şansına göre kimin kazanıp kazanmayacağı belli olacak. Şu beni bir sıra daha ayakta tutabilir. Şu an çekeceğim kartın iyi bir şey olması şart. Fena değil.
Fena değil, fena değil. Şunu yıpratmaya başlasam iyi olur.
Job's done.
Muhtemelen kaybedeceğiz. Yani bir mucize olması lazım şuradan çevirebilmem için oyunu.
I am master of magics.
Evet, artı bir spell power veren bir tane yaratık geldi. Bu yaratık mesela artı bir spell power verdiğinden Jaina'nın attığı fireball'lar artık bir hasar yerine 2 vermeye başlayacak. Ve ben hakkın rahmetine kavuşuyorum artık. Bakalım son çırpınışlar. Evet, harika.
Ready for action!
Bunu çekerek belki kaderimi biraz erteleyebilirim diyecektim ama hiç şansım yok. Maalesef yenildik.
Well played.
Centilmence birbirimize teşekkür edelim.
Well played.
Oyunda karşı tarafla konuşma diye bir şey yok. Her şey emote'larla gerçekleştiriliyor. Kazanırsanız biraz daha fazla experience alıyorsunuz. Jaina level 20 olduğunda Golden Arcane Intelligence gelecekmiş. Oyun gerçekten zevkli. Şu an süre tuttu mu bilmiyorum. 3 aşağı 5 yukarı 5-6 dakikalık bir maç yaptık herhalde. World of Warcraft oynasanız da oynamasanız da eğlenceli ve çok zamanınızı almayacak bir oyun. Özellikle iOS'a da çıkacak, iPad'lerde de oynanabilecek. Hatta hani iPad'den nefret etmeme rağmen şu anda bu oyun yüzünden iPad alıp almama arasında gidip geliyorum. Yani herhangi bir yerde oturduğunuzda, birini beklerken, otobüste giderken size hakikaten güzel zaman geçirecek bir oyun. Ve Magic the Gathering Online kadar çok para harcatmayacağı kesin. İsterseniz hiç harcamama seçeneğiniz de var. Hepsi size kalmış. Ama Blizzard yine gümbür gümbür geliyor. Hani buna ileride neler eklenir, yeni edisyonlar gelir, yeni kartlar, neler yaparlar, ne sürprizler göreceğiz. Şu anda Beta Key'e başvurabiliyorsunuz arkadaşlar. Bence halen başvurmadıysanız başvurun. Şanslıysanız oynamaya başlayın. Ben 3 günden beri duraksamadan bunu oynuyorum. Şimdiden müptelası oldum diyebilirim. Herkese iyi oyunlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bol bol achievement'lı haftalar diliyorum size. Görüşmek üzere.